Mescid-i Kuba. Burada Kuba Mescidi olmakla birlikte Kuba halkı yatar, yaşardı. Kuba halkı. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on dört gün yaklaşık bir sefer yaptı. Hicret seferi. Nereye geldi? İlk Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba'ya gelince şu gördüğünüz bahçe, şu bahçe, buna derler ki Bustanıl Mustazil veyahut da Mezratul Mustazil derler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günlerce sahabe tarafından beklendi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o gördüğünüz bahçeye geldi. Sahabe-i kiram efendilerimiz de gördüler bir kısmı. Yani daha doğrusu Yahudilerden bir tanesinin kızı gördü. Aradığınız adam geldi diye haber saldı. Herkes de duydu. Sahabeler nefes nefese buradan kalktılar. Medinelilerle beraber geldiler oraya. Tabi Peygamberimizi tanıyanlar da var, tanımayanlar da var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diye Hazreti Ebu Bekir'e gittiler. Hazreti Ebu Bekir'in yanına vardılar. Peygamberimiz de oturmuş öyle. Baktı ki Hazreti Ebu Bekir, onlar peygamber zannettiler kendisini. Hemen kalktı, o, oturuyor ya, çıkarttı şöyle bir gölge yaptı üzerine peygamberimizin elbisesiyle. Gölge yapınca anladılar ki peygamber öbürü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hemen onun yanına vardılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oturuyor. İşte ondan dolayı oraya gölge mescidi yapıldı. Böyle çardaklı bir yer. Aynı zamanda bu şeye de, bostana da öyle söyle. Ondan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı aldılar geldi. O zaman burada mescit yok. Ne var şu anda Şemsettin Gil'in durduğu yerde? Külsüm bin Hidm'in evi var. Külsüm İbni Hidim. Bu Kuba'da yaşayan kanaat önderi, sözü dinlenir, ileri gelen reislerden bir tanesi. Onun evine indi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şu mihrabın beri tarafında da Sa'd İbni Hayseme diye yine onun gibi sözü geçen bir sahabe vardı. O da burada oturuyordu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam misafirleri Külsüm İbni Hidm'in evinde, yatma kalkmayı da Sa'd İbni Hayseme'nin evine gidiyordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aynı zamanda Medine'ye gelen misafirler de, bekar olanlar, muhacirler de onun evinde kalıyorlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada on dört gün boyunca kaldı. İlk yaptığı iş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada mescidi inşa etti. Yani bir mescit yaptı burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı kılmak için. Çünkü buraya mescidi yaptı. Şu duvardan şöyle bir otuz metre ileriye kadar şu gördüğünüz alan var ya, şu adamın olduğu yer. Görüyor musunuz o adamın tam bulunduğu yer? Orada bir kuyu vardı. O kuyu Bi'ri Eris diye geçerdi. Çok tatlı güzel bir suyu vardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek o kuyuya gelirdi orada. Abdest alırdı, otururdu, dinlenirdi, nefes alırdı. Her cumartesi aşağı yukarı, çarşamba ne olursa Medine'den kalkardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya gelirdi. İki rekat namaz kılardı. Şunu derdi: kim Medine'den kalkar da gelir de burada iki rekat namaz kılarsa ona umre sevabı vardır derdi Peygamber Aleyhisselam. Şimdi siz iki rekat namaz kılacaksınız, umre sevabı alacaksınız.
Öyle söylüyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O kuyuda da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam otururdu. Hatta bir gün bir keresinde Ebu Musa el-Eş'ari dedi ki ben takip edeceğim dedi. Ne yapıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam takip etti, geldi o kuyunun kenarında oturdu. Burası tabi çitlerle çevrilmiş. Bostan ya burası. Hurma falan. Kapında bevvap olacağım dedi bugün ya Resulallah. Kapıcı olacağım dedi. Peki dedi. Biraz sonra Hazreti Ebu Bekir geldi. Hazreti Ebu Bekir gelince dedi ki e, ya, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan izin al dedi, ben içeriye gireyim yanına dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yanına vardı Ebu Musa el-Eş'ari. Ya Resulallah, Ebu Bekir geldi, izin istiyor dedi. İzin ver ona dedi, o cennetliktir dedi. Onu cennetle müjdele dedi. İçeri girdi. Peygamberimizin yanına vardı. Yanına oturdu kuyunun kenarına. Peygamberimiz de paçalarını çemirlemiş, serinlemeye çalışıyor. Sonra bir zaman geçti, Ömer geldi. Ya Resulallah, Ömer izin istiyor dedi. Ona de ki cennetle müjdele, gelsin otursun dedi. O da geldi Hazreti Peygamber'in hemen soluna oturdu. Yanına oturdu, soluna oturdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekildeyken geriden birisi de geldi. O anda aklımdan geliyor. Kardeşim de gelecekti Medine'den buraya. Bir an evvel gelse de o da cennetle müjdelense diye düşünüyorum diyor Hazreti Musa, e, e, Ebu Musa el-Eş'ari. O anda diyor Osman geldi radıyallahu anh. Hazreti Osman geldi. Ya Resulallah, Osman izin istiyor dedi. Osman'a cennetle müjdele, fitnelerle beraber dedi. Fitnelere karşı da sabırlı olsun dedi. Geldi Hazreti Osman dedi ki seni cennetle müjdeliyorum ama fitnelere karşı da sabırlı olacaksın dedi. Biliyorsun Hazreti Osman Kur'an'ın üzerinde Müslümanlar tarafından şehit edildi. O yüzden. Ve geldi Peygamberimizin yanında yer bulamayınca karşıda oturdu. İslam alimleri dedi ki işte bu oturuş kabir oturuşudur dedi. Çünkü dedi Ebu Bekir, Ömer onun yanında, Osman karşısında Peygamber Efendimiz değil mi? Kabrini ziyaret ettiniz. Tam karşısında. Bu oturuş dedi kabir oturuşuydu dedi. İşte bunun gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam binlerce burada hatırası var. Şu, onu bitireyim. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında o kuyuya Peygamberimizin yüzüğü düştü. Hazreti Osman'ın yüzüğü düştü. O kuyuya düşünce ona bir hatem dediler. Yani mühür, mühürlüydü ya o Peygamberimiz. Bir hatemdir o. O mühürü artık bulamadılar. Hazreti Osman içine girdiler. Bütün suyunu çektiler. Ne kadar ettiler o orada kayboldu. Yani o kuyunun içerisinde kayboldu. Bulamadılar, gitti. Zaten alt, İslam alimleri öyle söylüyor. Hazreti Osman'ın halifeliğinin altıncı senesi de burada kayboldu. Hazreti Osman'ın altı senelik e, şey zamanı, halifelik zamanı süt liman. İkinci altı senesi de hep böyle fitnelerle uğraştı. Ondan sonra yıkılmaya başladı. O mühür kayboldu. Müslümanlar arasında artık tefriş oldu. Öyle bir durumu da var. Tabii Ee, burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok büyük hatıraları var. Şurası Buthan Vadisi. Şu gördüğünüz bahçe Buthan Vadisi'nin olduğu bahçe. Burada yedi tane bahçe var. Muhayrık diye bir adam vardı, Yahudi. Uhud'da şehit oldu. Yahudiydi, geldi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Uhud'a gitti dediler. O da arkasına düştü Peygamberimizin. Söyleyin Muhammed'e ben ona iman ettim. Ne kadar malım varsa tasarrufu onundur. İlk vakıf malı onundur. Peygamberimize bu Medine'de ilk vakıf malı onundur. Yedi tane büyük şeyi hurma bahçesi o günün şartlarında ki hala en büyükleri odur. Hala en büyükleri odur. Muhayrık'ın bahçeleridir. Onlar da burada hala duruyor ve burası Buthan Vadisi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam iki tane vadi sayar burada Medine'de. Onlar cennet vadisidir der. Birisi şu gördüğünüz Buthan Vadisi, biri de yolda gelirken işte o hacıların ihrama girip e, şey yaptıkları Akik Vadisi diye. İki tane vadi cennet vadisidir der Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani aslında bakarsanız cennet burada her tarafta ne yapılmıştır? Bir şekilde kuşatılmıştır. Vadi Buthan, Vadi e, Akik, işte karşınızda Uhud Dağı, Ravza-i Mutahhara böyle kuşatılmıştır. Mesela daha da şu tarafta e, harem sınırları. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bu Mekke, Medine'de öyle, öyledir, Mekke'de öyledir. Cennetle cehennem birbirine çok yakın. Öyle bir yer. Yani şimdi o Buthan Vadisi veyahut da Akik Vadisi var ya, ihrama girilen yer. O ihrama girilen yerle baktığınız zaman oradaki vadi cennet vadisi. Ama onun karşısındaki dağın adı da cehennem dağıdır. Niye? Deccal aleyhilâne ömrünün o hani dünyanın hepsini gezecek, gelecek o dağın başına çıkacak ve oradan Medine'ye giremeyecek. Medine'yi seyredecek ama Medine'ye giremeyecek. Niye? Melekler bırakmayacak. Oradan geri geri dönecek. Biliyorsunuz sonra gittikten sonra da Hazreti İsa tarafından cehenneme yollanacak. Yani o kadar birbirine yakındır. Zaten sırat-ı müstakim de budur. Sırat nedir? Sırat kılıçtan keskin, kından incedir. O yüzden Allah Celle Celaluhu imanımızı kamil eylesin. Yani burada geze, şurada mesela keşke gidebilsek. Bir Gars var. Çok gitmeyi istiyorum. Yeni çıktı. elli sene sonra yeni akmaya başladı. Tamam kalas inşallah. Tamam inşallah. Bir Gars var. Nedir o bir Gars? Hemen ileride ama e, diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ali ben ölünce beni Bir Gars'ın suyuyla yıka diyor. Niye ya Resulallah? Bir Gars bi'run min ebaril cenneh. Öyle bir kuyudur ki cennetin kuyularından bir kuyudur. Cennetin kuyuları. Yani burada her şey böyle arkadaşlar. Medine'nin her tarafı cennettir. Şimdi iki rekat namazımızı kılalım. Çok fazla uzatmayalım.